E, hız kesmeden devam ediyoruz. Söz Tarık Sayın'da.
Teşekkürler Nusret Öncü ve Selahattin Aydın. Değerli spor severler, önce mavi köşede Afganistanlı sporcu Şemsettin Haydari.
Asrlar o'tdi hanuz uyquda yotgan o'zbegim. Tur jahon uyg'ondi, sen ham endi uyg'on o'zbegim. Nega hayroni jahonsan karvonning so'ngida? So'nggi karvon senga boqqay, senga hayron o'zbegim. Shonli tarixingda shoning safa-safa to'lqinur. Kultagin sen hamda Botur, Berke Qon o'zbegim.
Şemsettin Haydari
Mahmud sadosi osmoningda hanuz, dargohingda unsurilar.
ve rakibi temsilcimiz Ağrılı sporcu, Bursa Spor Kulübü sporcusu, Teksas'a selamlar olsun bu arada, Ferhat Arslan. Çok büyük bir taraftar topluluğu var. Bursa Spor Teksas diyorlar onlara. Ferhat Arslan onları temsilen ringde.
Evet değerli spor severler. Önce mavi köşede yetmiş yedi kilogram ağırlığında bir seksen dört boyunda profesyonel kariyerinde iki maç yaptı ve tamamını kazandı. Afganistanlı sporcu Şemsettin Haydari. Ve rakibi temsilcimiz Türk sporcumuz. seksen beş kilogram ağırlığında bir seksen boyunda, otuz iki yaşında profesyonel kariyerinde otuz bir maç yaptı. yirmi iki galibiyeti var. dokuz kez mağlup olurken rakiplerini tam on üç kez knockout etti. Ferhat Arslan Spor Kulübü sporcusu, antrenörlüğünü Emirhan Arslan yapıyor. Bugün köşesinde yine antrenörlerimizden Metin Sezer var. Teksas taraftar topluluğunda önemli bir yeri var. Bursa Spor'u temsilen Ağrılı sporcu Ferhat Arslan. Müsabakayı Mehmet Kadri Akın yönetiyor.
Get ready for this.
D J Armağan Oruç.
D J Fahri Yılmaz.
Burada yıllarca görev yapmış.
Efendi bir sporcu.
Evet. Çok terbiyeli, karakterli bir kardeşimiz. İnşallah e, maçını e, sakatlanmadan kazanır.
Evet. Afgan sporcunun kaval kemiklerini görüyorsun. Fizyolojik yapısı da çok güzel. Orada ters bir darbe aldı ama.
Evet, Ferhat'a bir kroşe vurdu. Şu an Ferhat toparlanmak için sarılıp e, zaman oynamak istiyor.
Evet, aynen öyle. Ben söylemiştim sürpriz bir sporcu diye.
Ferhat'ın evet boks vuruşlarına dikkat etmesi gerekiyor.
Evet. Sağlı solu direkler, kroşeler Ferhat'tan. Ferhat'ın kendi toparlaması lazım. Ferhat ee, müthiş bir sağ low kick. Ferhat'tan yine Dinlendir kendini, dinlendir kendini. Evet.
Ferhat'ın kafayı toparlaması için biraz boks değil de tekmelerle idare etmesi gerekiyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Çünkü Ferhat e, Türkiye Şampiyonası'nda çok maç yaptı. Türkiye şampiyonu oldu. Türkiye'nin en iyilerini yendi orada. Bence halen daha o aldığı darbenin etkisinde şu an.
Evet.
Belki kimse farkına varmadı ama ikimiz de e, onu o aradan gelen kroşeyi gördük burada yani. Evet. Ciddi bir yaş farkı da var herhalde burada.
Yani bu gibi tecrübeli sporcularımız maçlarını yaşıtlarıyla, yani yaşına uygun kişilerle yaparsa daha iyi olur.
Yapsa daha kesinlikle. Biz işte sizlerle beraber çalışmamızda e, yaşa dikkat ediyoruz burada. En azından uyarıyoruz birbirimizi.
Evet.
E, o da güzel bir görüntü çıkarıyor ortaya.
Kesinlikle.
Evet. Ferhat kırk yaşına yakın. Evet. Kaf. Orada kafa çarpışması mı oldu yine orada?
Ferhat'ın köşede yirmi bir yaşında oğlu şu an o da taktik veriyor. Yani bu yaşta da sporcularımızın bu performansta dövüşmesi güzel.
Evet. <laughs> Evet. Bir sağ low kick Afgan sporcudan. Yine sağ low kick Ferhat'tan. Müthiş bir kroşe. Evet Selahattin Hoca, ilk roundu değerlendirmesini yaparsan.
Yani ilk roundda e, hakem görüp saysaydı maç e, otomatikmen round e, mavi köşenindi ama onu hakem kaçırdı. E, Ferhat son dakikalara doğru biraz toparladı. E, ikinci roundda da e, bence tecrübesiyle birlikte daha farklı olacağına inanıyorum.
İkinci rounda bakalım neler olacak. Köşelerinden talimatları alıyorlar. Metin Sezer var köşesinde. Ferhat'ın o da Bursa bölgesinin antrenörü.
Evet, hem milli sporcu hem milli takım antrenörlerimizden. Demin dövüşen Mücahit Sezer'in de babası.
Evet.
Evet Selahattin Hoca.
Ferhat demin güzel kroşeler vurdu. Ferhat'ın biraz daha tecrübesini kullanması gerekiyor. Rakibe uymadan köşeyi de biraz dinlemesi gerekiyor. Köşeyle e, ilk roundda da iletişimi kopuktu.
Ama ee, çocuk iyi çıktı yani, ben demiştim sürpriz bir çocuk.
Yani o, o sporcuyu değerlendirmek lazım bence.
Evet. Boy post yerinde. Zaten Türkiye'de yaşıyor. Daha önce de çok konuşmuştuk kendileriyle. Yer verilebilir yani. Evet. İyi bir antrenman yeri bulursa kendine. Bunu da buradan söyleyeyim.
En önemli en önemlisi bu.
Evet. O
Ee, maalesef bizim ülkemizde şöyle bir problem var. Sporcuları çok fazla farklı branşlara sokuyorlar. Ee, tek bir branşta sporcu ilerletmiyorlar.
o da bozuyor değil mi?
Sporcu çabuk yıpranıyor.
Evet. Sağ low kick. Orada bir eldivenle tutma şey vardı Ferhat'tan. Sarılmalar başladı ikinci roundda daha.
Çünkü kondisyon problemi yaşıyorlar şu an. Ferhat'ın biraz daha fazla gibi prob- kondisyon problemi.
Evet. Evet. Düşmemesi lazım orada.
Ferhat'ın bu round bir saydırıp roundu garantiye alması gerekiyor.
Kesinlikle. Kroşe, low kick arka arkaya. Net puanlar bunlar. Ferhat Arslan'dan geliyor. Kendine yaklaştırmaması lazım sporcuyu. Müthiş, evet. Sağlı solu direkler. Çok güzel bir kroşe. Ferhat'tan bir kroşe daha. Yine sağ kroşe ve kroki duruma düşürdü burada.
Evet. Evet.
Senin dediğini yaptı. Ee, burada saydırıp roundu kendi aleyhine çevirmesi lazım.
Evet, şu an roundu bu roundu garantiledi Ferhat.
Evet. Evet. E, üçüncü roundun sonlarına geliyor. Sağlı solu direkler. Müthiş. Bir diz yerini bulmadı. Ferhat'ın kendine özgüveni geldi Selahattin burada.
Özgüveni geldi ama tedbiri de elden bırakmaması gerekiyor. Çünkü Ferhat'ın bir kondisyon problemi var gibi gözüküyor.
Evet.
Ee, tempoyu yüksek tuttular.
Evet, sarılmaya başladılar. Bu da
Bunlar da tecrübeden <laughs> kaynaklanıyor.
<laughs> o da öyle olsun. Evet, e, ikinci round bitti Selahattin Hoca. Şimdi üçüncü round için son talimatları alıyor sporcular. Ee, az önce de dediğim gibi e, sen ne söylemiştin? Yarım kalmıştı konuşman. İstersen oradan devam et. Sporcular salon konusunda, çalışma konusunda bir şey söylemiştin.
Evet, e, her sporcu e, bu profesyonel anlam için söylüyorum ben. Amatörü çoğusu yapabiliyor. Çünkü amatörde puana yönelik olduğu için vuruyorlar, kaçıyorlar, düşüyorlar.
Evet.
Maç e, o şekilde gidiyor. Ama profesyonel çok.
İş imkanı da buldu. Evet, e, Selahattin Hoca, e, maç bitti.
Evet, Hasan Uçan'ca maçı
Sen de ağzına sağlık. Bu akşam beni yalnız bırakmadın.
E, ben de sana çok teşekkür ediyorum hocam.
Gerçekten.
Ekran başında bizi izleyen herkese selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum.
sporcularımıza
Evet.
E, camiamızda çok değerli hocalarımız var.
ödüllerini takdim etmek üzere Sayın Murat
İsimlerini unuttuğumuz herkese selamlarımızı, saygılarımızı gönderiyoruz.
Ya bu akşam o yüzden saymadım kimseyi şimdi. Evet. Bizleri ekranları başında izleyen veya burada yanımızda olan bütün arkadaşlarımız gerçekten e, mü- müthiş bir e, kızlar geceye damgasını vurdu.
Kamzakına Örümcek Musa Usta'yı ringe davet ediyoruz.
Kesinlikle.
Onu söyleyeyim.
Kesinlikle.
Yani
Bence maç çok güzel olduğu için ekstra rounda gitti.
evet.
Evet değerli spor severler, sponsorlarımıza bir kez daha teşekkür edelim. Arel Okulları bizlerle birlikteydi. Güzel Pınar, Kaynak Suyu, Chat Grup, Musa Usta, Fonex Kozmetik, Hel Enerji İçeceği, Vasedo bizlerle birlikteydi. Müthiş bir maç izledik. Hakemlerimiz değerlendirmelerini yaptılar. Takdim alıyorum.
Evet. Benim tahminim tuttu galiba. Hakemlerimizle aynı düşünce içerisindeydim. Müsabakayı üç sıfır skorla kazanan köşe Bursa'ya, Teksas'a armağan olsun Ferhat Arslan. Sayın Mustafa Günbeyli, Sayın Murat Güngör takdim ediyor sporcularımıza ödüllerini. Ve plaket takdimimiz olacak Fatih Akkaya, Güntay Kantarkıran ve Dürümcü Musa Usta. Gerçekten çok emeklerimizi çektiniz. Çok teşekkür ederim. Burak takdim ediyor sporcularımıza sponsor paketlerini. Şemsettin Haydari de genç yaşına rağmen iyi direndi ama karşısında tecrübe vardı tabii ki ve tecrübe kazanmayı bildi. Neler söyleyeceksin Ferhat?
Her şeyden önce bana bu fırsatı veren hocama çok teşekkür ediyorum. Bütün Teksaslılara, bütün Bursaspor taraftarına, bütün Bursa'ya armağan ediyorum bunu. Çok teşekkür ederim.
Evet, Ferhat'a teşekkür ediyoruz. Ödüllerimizi aldık ama plaketlerimiz var. Plaketlerimiz Sayın Fatih Akkaya'ya, Sayın Güntay Kantarkıran'a ve Musa Usta'ya.